Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle paylaşmak istediğim örgü modeli bakın burada. Özellikle de erkek örgülerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Şöyle arka yüzüne de bakalım. İsterseniz arka tarafını da model olarak kullanabilirsiniz. Her iki tarafı da birbirinden güzel bir model. Yapılışı oldukça kolay. Aynı modeli bir de angora iple denedim. Hemen ona da bakalım. Bakın bu da angora iple örülmüş olanı. Onun da arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeyelim. Modelin anlatımına geçelim. Şimdi model 16 ilmek ve 16 ilmeğin katlarından oluşuyor. Yani şöyle bir model. Bakın şu ortadakinden bahsettim. 16. Bu 16, bu da 16. Bu şekilde 16, 16, 16 olacak şekilde tüm ilmekleri atıyoruz. En sona geldiğimizde de artı 4 tane ilmek ilave ediyoruz. Siz de ilmekleri bu şekilde attığınızda model tam olarak denk gelecek. Hem koyu renkte hem de açık renkte, hem normal yünde hem de angora yünde gerçekten çok güzel duran bir model. Şimdi ben ilmeklerimi atarak hazırladım. İki model üzerinden anlatım yapmak istediğim için 16, 16, 32 ilmek attım ve 4 tane de ilmek ilave ettim. Her iki başa bırakmak için iki bu tarafa, iki de bu tarafa. Şimdi atmış olduğum ilmekleri lastik örmeden direkt modele geçiyorum ben. Sizler buraya dilediğiniz herhangi bir lastik modelini örebilirsiniz. Lastiği tamamladıktan sonra ön yüzdeyken bu sıradan itibaren benimle birlikte örebilirsiniz. Öncelikle ilk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıraya bu şekilde başladım. Devamına 2 tane ters ilmek. Kenar ilmeğini aldık. 2 ilmek ters ördük. Sonrasında 2 ilmek düz. 2 ilmek ters. 2 ters, 2 düz, 2 ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. 2 ilmek düz, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz, 2 ilmek ters. Sıramın sonuna kadar aynı işleme devam ediyorum.
2 ters 2 düz olacak şekilde örmeye devam ediyorum. Sırayı bu şekilde tamamladık. En son 2 ters ilmeğimi ördüm ve de kenar ilmeği. Modelimizin ilk kurulum sırasını bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi geldik örgümüzün arka yüzüne. Arka yüzde de yine kenar ilmeğimi aldım. Devamında 2 tane düz görünen ilmeğim var. Bunları düz ördüm. Sonrasında 2 ters. Yine 2 ters 2 düz örmeye devam ediyoruz. Altta ne görüyorsak o şekilde. Terslerin üzerine ters, düzlerin üzerine düz. Sanki 2 2 lastik örüyormuş gibi. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. 2 ters, 2 ilmek düz ve son kenar ilmeğimi örerek de sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzü. Şimdi döndüm tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Yine ön yüzde bir sıra daha ilmekleri 2 ters 2 düz olacak şekilde örelim. Arka yüzde de yine bir sıra ilmekleri 2 ters 2 düz örerek tamamlayalım. Şimdi 4 sıra boyunca 2 ters 2 düz olarak örmeye devam ettim. Bakın buradan da sayabilirsiniz. Burası örgümüzün ön yüzü. 1, 2, 3, 4 sıra. 4 sıra olduğunda ilk burma işlemimizi burada yapacağız. Örgümüzün ön yüzündeyken. Öncelikle kenar ilmeğimi aldım. Devamına bir tane ters ilmek ördüm. Burada iki tane ters ilmeğimiz vardı. İlkini ters olarak ördüm. Şimdi burada bakın 1, 2, 3, 4 ilmek atlayıp devamındaki 4 ilmeği sağ şişimize alacağız. Bir ters, 2 düz ve bir ters. Ön taraftan bu ilmekleri şişime aldım. Diğerlerini şişimden çıkarıp onları da örgümün arka tarafından şişime taktım. Bu sağ şişe aldığım ilmekleri ön taraftan tekrar soldaki şişimin üzerine bırakıyorum ve şimdi bu ilmeğimiz tersti. Bunu ters ördük. Kenar ilmeğinden sonra yine iki tane ters ilmeğimiz oluştu. 2 ilmek düz, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz ve bir tane ters ilmek. Burgumuzun ilk tarafını bu şekilde yapmış olduk. Şimdi bir de aksi yöne aynı işlemi yapacağız. Onu da bakın sıradaki 4 ilmeği atlayıp bu sefer arka taraftan devamındaki 4 tane ilmeği. Şöyle sanırım anlaşıldı. Bu önde kalanları şişimden çıkardım.
Onları da ön taraftan soldaki şişime aldım. Burada olan ilmekleri tekrar sol şişime getirdim. Normal burgu işlemi yapıyormuş gibi. Şimdi yine bakın en son bir tane tersimiz vardı. Bir tane daha ters ördüm. İki tane ters yan yana geldi yine. 2 düz, 2 ters, 2 ilmek düz ve bir ilmek ters ördüm. Burada ilk model için olan burgu işlemini yapmış olduk. Şimdi aynı işlemi kalan ilmeklere tekrar yapacağız. Önce sağ tarafa şurada 4 ilmeği bu 4 ilmeğin önünden sağ tarafa geçiriyoruz. 1, 2, 3, 4 ilmek bıraktım. Devamındaki 4 ilmeği sağ şişimle ön taraftan şişime aldım. Diğerlerini de şişimden dikkatlice çıkarıp onları da örgümün arka tarafından şişime aldım tekrar. Bakın önünden geçirmiş olduk. Ve hepsini örüyoruz şimdi. En son yine bir tane ters örmüştük. Bir ters daha ördüm. 2 düz. İlmekleri aslında gördüğümüz şekilde örüyoruz da burada çok görünmediği için 2 düz 2 ters sayarak yaparsak kolay olacaktır. En son 2 düz ördüm. 2 ters. Bakın zaten görünüyor. Bunların düz olduğu. 2 düz ve bir ters. Modelin yarısını yapmış oldum şimdi. Bir de diğer tarafa aksi yöne nasıl yapıyorduk? 4 ilmeği atladım. 1, 2, 3, 4. Diğer 4 ilmeği örgümün arka tarafından sağ şişe atladığım ilmekleri de şişten çıkarıp onları da ön taraftan sol şişimize alıyoruz. Bu şekilde. İlmeklerin yerlerini değiştirdik. Burma işlemi yaptık burada. Ve bir ters örmüştük. Yine tersle başladım. Bir tane daha ters ördüm. İki tane ters yan yana geldi. 2 düz, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz, bir ters ördüm. Bu da buradaydı zaten. Sonda kalan onu da ters ördüm ve de kenar ilmeği. Bakın ilk burma işlemini bu şekilde yapmış olduk. Şimdi döndük örgünün arka yüzüne. Arkada yine ilmekleri tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Kenar ilmeği, devamına 2 ilmek düz, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz, 2 ilmek ters. Bu sırayı birlikte yapalım. Zaten yerleri de belli.
2 ilmek ters ördüm. 2 ilmek düz ördüm. Sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. 2 ters, 2 düz olacak şekilde. Örgümün arka yüzünde ilmekleri tersleri ters, düzleri düz örerek tamamladım. Şimdi geldim örgümün ön yüzüne tekrar. Ön yüzde de artık bundan sonra 10 sıra boyunca kenar ilmeğinden sonra 2 ters ördüm. 2 ilmek düz. Arka yüzde de ön yüzde de bu şekilde 2 ters 2 düz olarak 10 sıra tamamlıyoruz. Bakın şu anda 1, 2, 3. sıradayız. Şurası 10 tane olana kadar sadece 2 ters 2 düz olarak örelim. Sonrasında bir kez daha burma işlemini birlikte yapalım ki yapmak isteyen arkadaşlarımız daha rahat yapabilsinler. Şimdi burada yapmış olduğumuz burma işleminden sonra bakın şu aradaki ilmekleri sayacağız. Hemen şöyle açayım. Bakın buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Toplam 10 sıra olduğunda tekrar alt sırada yaptığımız burma işlemini burada tekrarlıyoruz. Yaptığımız işlem bu. Model bundan oluşuyor. Her 10 sırada bir burma işlemi yapıyoruz. Önce kenar ilmeğimi aldım. Devamına bir tane ters ilmek ördüm. Nasıl yapmıştık? 4 ilmeği atlıyoruz. Devamındaki 4 tane ilmeği ön taraftan sağ şişe, diğer 4 ilmeği de çıkartıp örgümün arka tarafından sol şişimi aldım. Hepsini sol şişte birleştirip yine tersleri ters, düzleri düz olacak şekilde örüyoruz. Bakın böyle de sayabilirsiniz. Kenardan sonra bir tane ters örmüştük. İkinci ters ilmeğimi ördüm. 2 ilmek düz, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz ve bir tane ters ilmek. Bir tanesi de burada duruyor zaten. Şimdi bir de aksi yöne tekrar burma işlemi yapacağız. Yine 4 tane ilmeği atlayıp devamındaki 4 ilmeği bu sefer de örgümün arka tarafından sağ şişimi aldım. Burada atladığım ilmekleri de ön taraftan yine sol şişimi alıyorum. Hepsini sol şişte birleştirip yine tersleri ters, düzleri düz örelim. Bir tane tersimiz var. İkinci ters ördüm. 2 düz, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz, Ve bir ilmek ters. Buraya kadar ilk modeli tamamlamış olduk. Hiç araya ilmek örmeden hemen diğer modele geçiyorum. Şimdi en son sola doğru bakın kıvırma yapmıştık. Şimdi tekrar sağa. 1, 2, 3, 4. ilmeği atladım. Devamındaki 4 ilmeği, yani bir ters, 2 düz ve bir ters ilmek. Ön taraftan, diğerlerini de çıkarıp arka taraftan şişimi aldım. Hepsini sol şişle birleştirip 2 ters, 2 düz olacak şekilde örüyoruz. Bir tersim burada, ikinci tersi ördüm. 2 düz, 2 ters, 2 düz. Bu şekilde sayarak yapıyorum ben. Çok fazla görünmedikleri için. En son bir tane ters ördüm. Şimdi modelin diğer tarafını yapalım. 4 tane ilmeği atlayıp kalan diğer 4 ilmeği arka taraftan sağ şişime, diğerlerini de şişten çıkarıp ön taraftan sol şişe alalım. Ve hepsini solda birleştirip yine gördüğümüz şekilde örelim. Bir ters, biri buradaydı zaten. 2 düz, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz, 2 ilmek ters ve de kenar ilmeği. Bakın ikinci modelimizi de yapmış olduk. Bu şekilde de tam model çıkmış oldu. Hemen şöyle diğer modellerle birlikte bakalım. Bu daha bir kalın ip olduğu için daha büyük oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.